Söyledikleri tüm şeylerin karanlığı üstüne ışık dökecektir, çünkü o, Allah'ın elçisidir. Ve İsa bunu söyledikten sonra iç çekerek, şöyle dedi, Ey Reb, I M Allah, İsrail kavmine merhamet et ve sana gerçek bir kalbıl hizmet edebilmeleri için İbrahim'e ve zürriyetine acıyarak bak. Şakirdleri cevap verdiler, Amin, ya Reb, ey Allah'ımız. İsa dedi, size ciddi olarak söylüyorum ki, yazıcılar ve muallimler, Allah'ın kanununu, Allah'ın gerçek peygamberlerinin aksine sahte kehanetleriyle boş ve anlamsız yaptılar. Bu nedenle, Allah, İsrail kavmine ve bu imansız nesle gazap etti. Şakirdleri bu sözler üzerine ağlayarak, şöyle dediler, merhamet et ey Allah'ımız, met üzerine ve kutsal şehir üzerine merhamet et ve senin kutsal ahdini hakir görmeyen milletleri ondan nefret ettirme. İsa cevap verdi, amin, ey babalarımızın Allah'ı Rabbimiz. on sekiz. Burada, Allah'ın kullarına dünyanın zulmettiği ve Allah'ın korumasının onları kurtardığı anlatılıyor. İsa bundan sonra da şöyle dedi, siz beni seçmediniz, fakat, benim havarilerim olasınız diye ben sizi seçtim. Eğer, dünya sizden nefret ederse, o zaman benim gerçek havarilerim olacaksınız, çünkü, dünya her zaman Allah'ın kullarının düşmanı olmuştur. Dünyanın boğazladığı kutsal peygamberleri hatırlayın, İlya zamanında bile Cizebel tarafından on bin peygamber katledilmiş, o kadar ki, yoksul İlya güç bela gizlenerek kurtulabilmiştir. Ve, yedi bin peygamber oğlu da Ahab tarafından katledildi. Ah, Allah'ı tanımayan şerli dünya! Sen korkma, çünkü başındaki saçlar o kadar çok ki, bitmeyecektir. Dikkat et, tek bir tüyleri bile Allah'ın iradesi olmadan düşmeyen serçelere ve diğer kuşlara bak. Hem sonra Allah, kuşlara, uğruna her şeyi yarattığı insandan daha mı çok dikkat edecektir? Hiç mümkün müdür ki, kendi oğlundan daha çok ayakkabılarına bakan bir insan bulunsun? Kuşkusuz ki, hayır. Şimdi, kuşlara bile bakarken, Allah'ın seni terk edeceğini ne kadar da az düşünmen, hiç düşünmemen gerekiyor. Ve, ben neden kuşlardan söz ediyorum? Bir ağacın yaprağı bile Allah'ın iradesi olmadan düşmez. Bana inanın, çünkü size gerçeği söylüyorum, ki eğer sözlerime kulak verirseniz, dünya sizden çok korkacaktır. Çünkü, eğer o, kötülüklerinin açığa çıkmasından korkmuyorsa, o zaman, sizden nefret etmeyecektir, fakat, açığa çıkmasından korkuyor, bu nedenle de, sizden nefret edecek ve size zulüm edecektir. Eğer, sözlerinizden dünyanın hiç hoşlanmadığını görürseniz, onu kalbete tutmayın, fakat, Allah'ın sizden daha büyük olduğunu göz önünde tutun, kim dünyanın sevmediği ve hakir gördüğü böylesi bir akla sahipse, onun akıllılığı delilik kabul edilir.
Eğer Allah sabırla dünyaya katlanıyorsa, o zaman sen de onu kalbine mi yerleştireceksin? Ey yeryüzünün tozu ve çamuru! Sen sabrınla ruhuna sahip olacaksın. Bu bakımdan, eğer bir kimse, yüzünün bir tarafına bir yumruk vuracak olsa, ona vurması için öbür yanını teklif et. Kötülüğe karşılık verme, çünkü en kötü hayvanlar böyle yapar, fakat kötülüğe iyilikle karşılık ver ve senden nefret edenler için Allah'a yalvar. Ateş ateşle söndürülmez, ama suyla söndürülür, işte böyle, size diyorum ki, kötülüğün üstesinden kötülükle değil, aksine iyilikle geleceksiniz. Güneşi iyilerin ve kötülerin birlikte üzerine doğuran ve yağmuru da aynı şekilde yağdıran Allah'a bakın. Evet, işte herkese iyilik yapmanız gerekiyor, çünkü kanunda öyle yazılıdır, kutsal ol, çünkü senin Allah'ın olan ben kutsalım, temiz ve pak ol, çünkü ben temiz ve pak im ve kamil ol, çünkü ben kamilim. Size cidden söylüyorum ki, bir hizmetçi efendisini memnun etmek için çalışır ve efendisini memnun etmeyecek herhangi bir giysi de giymez, sizin giysileriniz iradeniz ve sevginizdir. Bakın, Allah'ı, Rabbimizi razı etmeyecek bir şeyi istememeye ve sevmemeye dikkat edin. Emin olun ki, Allah dünyanın debdebesinden ve şehvetlerinden nefret eder, bu bakımdan siz de dünyadan nefret edin. on dokuzuncu. İsa, ihanete uğrayacağını haber veriyor ve dağdan inerken on cüzzamlıyı iyileştiriyor. İsa, bunları söyledikten sonra Petrus, Simon cevap verdi, Ey muallim bak ki, biz senin arkandan gelen her şeyi terk ettik, şimdi bize ne olacak? İsa cevap verdi, kuşkusuz hüküm gününde yanıma oturacak ve on iki İsrail kabilesine karşı şahitlik edeceksiniz. Ve, bundan sonra İsa iç çekerek şöyle dedi, Ey Rab, nasıl şeydir bu? Ben on iki tane havari seçtim ve içlerinden biri bir şeytandır. Bu söz üzerine havariler üzüntülerinden sapsarı kesildiler ve gizlice yazan, not alan, göz yaşlarıyla İsa'ya sordu, Ey muallim, şeytan beni aldatacak ve sonra ben terk mı edileceğim? İsa cevap verdi, bu kadar üzülme, Barnabas, çünkü Allah'ın dünyayı yaratmadan önce seçtikleri helak olmayacaktır. Sevin, çünkü senin adın hayat kitabında yazılıdır. İsa, şöyle diyerek havarilerini rahatlattı, korkmayın, çünkü benim kötülüğümü isteyecek olan benim sözüme üzülmez, çünkü onun içinde ilahi duygu yoktur. Bu sözleri üzerine, seçilenler rahatladılar, İsa dualarda bulundu ve şakirdleri de, amin, amin, kadir ve rahim olan Rabbimiz Allah dediler. Duasını bitirdikten sonra İsa, havarileriyle birlikte dağdan indi ve, uzaklardan İsa Davud'un oğlu, bize merhamet et, diye bağıran on tane cüzzamlıya rastladı. İsa onları yanına çağırdı ve şöyle dedi, benden ne diliyorsunuz, ey kardeşler? Hep birden bağırdılar, bize sıhhat ver. İsa cevap verdi, ah, ne kadar zavallısınız siz, aklınızı öylesine yitirmişsiniz ki, bize sıhhat ver diyorsunuz. Benim de sizin gibi bir insan olduğumu görmüyorsunuz. Sizi yaratan Allah'ımıza seslenin ve Kadir ve Rahim olan O sizi iyileştirecektir. Cüzzamlılar gözyaşlarıyla cevap verdiler, senin de bizim gibi insan olduğunu biliyoruz, fakat yine de, Allah'ın kutsal bir insanı ve Rabb'ın bir peygamberi, bu nedenle, Allah'a sen dua et ki, O bizi iyileştirsin. Bunun üzerine, havariler İsa'ya rica ettiler, Rab, onlara merhamet et. Sonra, İsa derin bir iç geçirdi ve Allah'a yalvardı, Kadir ve Rahim olan Reb İ M Allah, kuluna merhamet et ve sözlerini duy ve babamız İbrahim aşkına ve senin kutsal vaadin için bu adamların isteklerine rahmetinle davran ve onlara sıhhat bahşet. Ardından İsa bunları söyleyince cüzzamlılara döndü ve şöyle dedi, gidin ve Allah'ın kanununa göre kahinlere görünün. Cüzzamlılar ayrıldılar ve yolda giderken temizlendiler. Bunun üzerine, içlerinden biri iyi olduğunu görünce İsa'yı bulmak için geri döndü, kendisi bir İsmailiydi. İsa'yı bulunca önünde eğilip saygı gösterisinde bulunarak şöyle dedi, bildim ki, sen Allah'ın bir mukaddesisin ve teşekkür ederek kendini hizmetçi edinmesi için yalvardı. İsa cevap verdi, on kişi temizlenmişti, dokuzu nerede? Ve temizlenene dedi, ben kendime hizmet edilsin diye değil, hizmet etmek için geldim. Haydi evine git ve evdekilerin de İbrahim'e ve oğluna verilmiş sözlerin Allah'ın sultanlığı ile birlikte yaklaşmakta olduğunu öğrenmeleri için, Allah'ın sende neler yaptığımı anlat. Temizlenen cüzzamlı ayrıldı ve kendi oturduğu bölgeye gelince Allah'ın İsa aracılığıyla kendinde neler yaptığını anlattı. yirminci. İsa'nın denizde gösterdiği mucize ve İsa, bir peygamberin nerede kabul gördüğünü bildiriyor. İsa Galile denizine gitti ve bir gemiye binerek Nasıra'ya doğru yola çıktı. Bu sırada denizde büyük bir fırtına başladı. O kadar ki, gemi nerede ise batacaktı. Ve İsa geminin pruvasında uyuyordu. Havariler yanına yaklaşarak uyardılar. Ey muallim, kurtar kendini, helak oluyoruz. Ters taraftan esen kuvvetli rüzgar ve denizin kükremesi nedeniyle büyük bir korkuya kapılmışlardı. İsa uyandı ve gözlerini gökyüzüne dikerek dedi, Ey Elohim Sabaoth çoğul kipi, orijinal dilde saygı ifadesi olarak kullanılmaktadır, Türkçedeki, siz, gibi kullarına merhamet et.
İsa bunu demişti ki, birden rüzgar durdu ve deniz sakinleşti. Bunun üzerine denizciler korkuya kapılarak dediler, kimdir bu, deniz ve rüzgar kendisine itaat ediyor. Nasıra kentine gelince denizciler, İsa ne yaptıysa hepsini yaydılar. Bunun üzerine İsa'nın kaldığı evin çevresine şehirde oturanların hemen hemen hepsi yığıldı. Ve yazıcılarla fakihler kendilerini ona takdim ederek dediler: Denizde ve Yahudiye'de yaptıklarını işittik, bu nedenle burada kendi memleketinde de bize bazı işaretler, ayetler göster. İsa cevap verdi, bu imansız nesil bir işaret ister, fakat bu onlara gösterilmeyecek. Çünkü hiçbir peygamber kendi memleketinde kabul görmez. İlya zamanında Yahudiye'de pek çok dullar vardı. Fakat emzirilmesi için hiçbirine gönderilmedi. Saydalı bir dula gönderildi. Elişa zamanında ise Yahudiye'de pek çok cüzzalı vardı. Ama, yalnız Suriyeli Naaman temizlendi. Bunun üzerine şehir halkı kızarak onu yakaladılar ve aşağıya atmak için bir uçurumun tepesine götürdüler, fakat İsa aralarından geçip giderek onlardan ayrıldı. yirmi bir, İsa bir deliyi, cin çarpmış, iyileştiriyor ve domuzlar denize atılıyor. Ardından, Kenanilerin kızını iyileştiriyor. İsa Kefernahum'a gitti ve şehire yaklaştığında, bak ki kabirlerden cinlere tutulmuş birinin çıkıp geldiğini ve ne yapılırsa yapılsın hiçbir zincirin kendisini zapt edemediğini ve adama büyük zarar verdiğini gördü. Cinler ağzıyla bağırdılar, ey Allah'ın mukaddesi, vaktinden önce bizi incitmek için neden gelirsin? Ve kendilerini fırlatıp atmaması için yalvardılar. İsa, kaç tane olduklarını sordu, cevap verdiler, altı bin altı yüz altmış altı. Havariler bunu duyunca korktular. Ve İsa'ya gitmesi için ricada bulundular. Sonra İsa dedi, sizin imanınız nerede? Cinlerin gitmesi gerekir, benim değil. Cinler, bunun üzerine bağırıştılar, çıkacağız fakat bize izin ver de şu domuzların içine girelim. Deniz kenarında, Kenanilere ait on bin kadar domuz otluyordu. İsa dedi, çıkın ve domuzların içine girin. Büyük bir gürültüyle cinler domuzların içine girerek, onları baş aşağı denize düşürdüler. Bunun üzerine domuzlara bakanlar şehre kaçarak, İsa'nın yaptığı her şeyi anlattılar. Bunun üzerine, kent halkı hemen ileri çıkıp, İsa'yı ve iyileştirilen adamı buldu. Halk korkuya kapıldı ve İsa'ya sınırlarının dışına çıkmasını rica ettiler. İsa, buna uyarak onlardan ayrıldı ve Sur ve Sayda bölgelerine gitti. Ve, işe bakın, İsa'yı bulmak için memleketinden ayrılan Kenani bir kadın iki oğluyla birlikte gelmiyor mu? İsa'nın havarileriyle birlikte karşıdan geldiğini görünce, bağırdı. İsa, Davud'un oğlu, kızıma merhamet et, cinler kendisine işkence ediyor. İsa, bir kelimeyle olsun cevap vermedi, çünkü onlar sünnet olmayan